Allah'ım lütfen.
<laughs> Abi çıkmıyor.
Başka şey dua etmesin böyle.
Kaldık abi ya. Ulan çok bir şey de istemedim ha. yirmi bin elmas. Abi eğer çıkarsa on bin elmas da sen yükle.
beş bin beş bin.
Tamam beş bin altı yüz elmas anlaştık.
Tamam, okey.
Abi Enes yok.
Ama çıkmaz çık, çıkmazsa beş bin altı yüzünü alacağım ha.
Enes olmadan çeviriyorum. Efendim? Hayır ben öyle bir şey demedim ki. Ben öyle bir iddiaya girmiyorum.
Ben dedim ya.
Hayır abi ben, siz inanmıyorsunuz. Ben çıkarırım diyorum. Siz inanmayan sizsiniz.
E tamam çık işte tamam işte ben de çıkmaz diyorum.
Tamam çıkmaz diyorum. Ben çıkacak diyorum. Ama bahisi oynayan benim yani sonuçta. Ben niye yapıyorum? Siz yapacaksınız.
Ay abi abi öyle şey yapar ya.
Abi yok daha anlaştık.
Çıkmazsa ben beş bin altı yüzünü alırım yani işte.
Benlik, bende bir şey yok. Hayır hayır öyle tek taraflı anlaşma. Umurumda değil, tek taraflı. Artık söyledin. Basıyorum.
Tamam tamam.
Lütfen hadi.
<laughs> Allah'ım lütfen.
<laughs> Abi çıkmıyor.
Başka şey dua etmesin böyle.
Kaldık abi ya. Ulan çok bir şey de istemedim ha. yirmi bin elmas. Ya çıkmayacağını ben de biliyorum bu arada. Ama bir şans, belki bir ihtimal. Belki bir dilek.
Hadi lan. Kaç tane kaldı?
Hadi bismillahirrahmanirrahim. on bir. Ah bu da gitti. Bismillahirrahmanirrahim. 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 Ya abi gelmiyor. on tane kaldı ya. Moralim bozuldu. Açmıyorum abi diğer kalanlarını.
Abi ar- hiç ay şey yapma. Bas arka arkaya.
Aynen öyle yaparsan daha kötü olur ki.
Onlu mu açayım diyorsun?
Direkt bas işte.
Abi direkt basarsam da üzüntüm daha çok olur böyle.
Ay ikisinde de yani.
Tamam olsun değil ama tek sefer olur.
Abi onunun on tanesinin birden böyle gittiğini görürsem kalbime iner. Tek tek açınca böyle sindire sindire üzülüyorum en azından. Öbür türlü topluca üzülürsem bak yine bak mesela çok üzüldüm. Öbür türlü sindire sindire olmuyor yani. Ya da tek seferde üzülek.
Çıkmadı.
Lan ah. Çıkmadı ya. Oysa ki yirmi bin elmas gelmiş olsaydı var ya, harbi diyorum sizlere alok dağıtacaktım. Hepsine, bütün hepsine. Harbi diyorum bak.
Ya bu kadar Hepsini.
Nasılsın? Evet bu arada basıyorum tek tek. Ağzımda bisküviyle basınca daha güzel oluyor.
Ya
Bak geldi, tekte geldi abi silah. Şaka yaptım, şaka yaptım.
Şaka.
başıma geldi sona mı?
Sen dün ne güzel atölye çeviriyordun ya. Benim hesaba da atölyeyi sen çevir.
Bak şimdi.
He şablon.
Yalnız bu bu M altmışın kalıcısını buraya koymayı unutmuşlar.
Ben yirmi beşe dört tane şablon çıkart devrim taştan.
M altmış süreli bak. Burada kalıcı sadece X M sekiz M bu kaçtı? Bu ne oğlum, bu M G L bir dört sıfır. Boş ver bunu geç. Bu çok saçma bir silah.
Bir de U M P var işte sınırsız.
O bende var.
Şimdi bir daha bas. Selam. Abi tek tek çıkarınca kalıcı çıkma ihtimali çok yüksek. Bakın bu bir taktiktir arkadaşlar. Bakın bak şimdi bak izle.
Allah Allah.
Hala arkadaşlar.
Hiçbir zaman bak ciddiyim, hiçbir zaman on, onlu basarsan silah otomatına çıkmaz.
Ben de hiçbir zaman birli basmıyorum.
İşte o yüzden sana çıkmıyor zaten. Bak kalıcı A K aldım mesela bak.
Aha bu ne lan? Oyun sürü A P vermiş.
Kalıcı A K. Bende var ama kalıcı A K geldi mesela bak. Tekli çevirdim. Bu bir taktiktir bak çocuk adam.
Bu ne lan? Oyunun, oyun bir sürü karakter vermiş.
Sen bunları bilmezsin. Şimdi izle. Bak gelecek. M P kırk verdi, o da güzel. Ne yazmışlar?
Oğlum güncellemeye üç hafta mı kaldı güncellemeye?
Onlu bas çıkacak demiş. Bir dakika. Onlu basıyorum. Bir tane onlu bastım. Hadi kırmayayım onu.
Hadi bas. Bastın mı? Aa.
Hadi lan. U M P verdi. S K S ver bak.
Ne oldu? On elmas çıkar ya çarkından ya.
Bütün silahları kalıcı verdi bak. Bütün silahları kalıcı verdi. Bir tek parafalı vermedi. S K S geldi bak. U M P de geldi. Şey de geldi ama yok. Abi tek tek basacaksın. Tek tek. King aleykümselam, hoş geldin. Şimdi bir tane daha basacaksın. Çıktı. Tebrikler diyecek bak. Bak tebrikler yazdı ama.
Allah Allah.
Üste dedi en azından oğlum.
Yapma ya.
Üste tebrikler dedi. Çocuklarla daha konuşmadım.
Yok hilesi de.
O çocuklara soracağım Atatürk'ü bakayım öğrendiler mi hayatını. Abi kaldı otuz. Bence gelmeyecek lan bu. İki tane sonra geliyor demiş. yirmi beşte geliyor demişler. Gelmiyor, öyle bir şey yok. Bak gelmedi. Of. Şimdi ne yapak, gelmiyor ya. Bir onlu basacağım, on dokuz tane kalacak.
Bas.
Basıyorum. Bastım. Enes gelmezse sana söveceğim ya.
<laughs>
Yine U M P verdi. Abi bu ne? Tara verdi ya. Full hava tesisat, tara filan bunları verdi ya.
Kaç lakin var ki senin? Kaç lakin var?
Lucky'm şu anda kaç biliyor musun? otuz altı oldu.
E, tam. Sen çıkacağını mı zannediyorsun otuz altı lakide ya?
Daha imkanı yok. Yüzde mi çıkacak oğlum? Niye?
Öyle. Yüzde çıkar.
Niye öyle oğlum?
O Pio abimiz konuştu. Enes abi.
Enes abimiz,
Pio.
Abi oğlum.
Enes abimiz noktayı koydu arkadaşlar. Daha tamam, Enes abimiz noktayı koydu.
Bu video da burada Evet.
Evet, bu videonun sonuna geldik. Bir onlu daha basacağım ya. Hadi be. elliyi zaten geçerse yüzde çıkıyor. Garanti yüzde çıkıyor.
Şu yanlardakini alıyorsun değil mi?
Alıyorum da oğlum. Abi böyle bir şanssızlık olamaz ya. Ya bak kalıcı silahların hepsini verdi bak.
Ya.
Kalıcı silahların hepsi bende olmasaydı almıştım çoktan.
Beddua etmiştim çıkmaz.
Tek tek basacağım abi. Benim benim uğurlu şeyim böyle ya. Ben tek tek basınca çıkıyor bak. Lan bahisler açık mı bu arada? Bahisler kapalı değil mi? Tamam.
Bu oyun ya. Arap sorununda bu para oyununda A U vardı, burada yok.
Gönül Manolya'yı özledik demiş. Manolya'yı harbiden ben de özledim. Keşke bırakmasaydı.
Manolya kim lan?
Sen tanımazsın.
Nasıl tanımam, gördüm ben onu.
Abi A K yine verdi ya. Hadi. Oğlum. Böyle bir şey olabilir mi ya? Oğlum Enes sen ne uğursuz, sen ne uğursuz
Enes niye takıp uğraştın?
Ne?
bir insansın Enes ya. elli tane fiş harcadım ha.
Ulan kaç lakin vardı?
Aa X M sekizi aldık bak tamam.
Başladığında kaç lakin vardı?
Şimdi en azından moralim biraz düzeldi bak.
Dört.
X M sekizi aldım. Bu X M sekizi de istiyordum.
Ben, ben sana dedim ama çıkmaz diye. otuz lakide para falan çıkmasını bekliyorsun.
Dur dur son son üç tane kaldı kardeşim.
Çıkmaz mı dedin? Kaç defa çıkar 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 dedim ben.
Çıkmaz.
Son dört, son dörtte, son dörtte çıkar mı son dörtte?
<laughs> En başta ne dedim oğlum?
Gıcık oluyorum ben ya.
Baş sonu mu?
Son dört.
Ne yapış?
Senin bu huyuna aşırı gıcık oluyorum. Hı.
Sana ne lan?
Seni var ya severim.
Lan bir durun lan, bir durun lan. Aha geldi, vallahi geldi. Adamsın lan sen parafal be. Son son dörtte geldi lan. Son dörtte geldi lan. Atölyeye çevireceğim.
Anladım.
Anladın mı abi hayran? Şimdi üç tane şablon lazım. Verdi lan. Yemin ederim ilk de verdi be. İşte budur abi. Beko var ya sen harbi ne ballı bir çocuksun lan. İlk de tamam. Biri aldık. Kaldı on dokuz bilet. on dokuz bilete şimdi şunu şurayı verecek bak. Hadi hadi. Ah be oğlum ya şurayı verecek dedim gitti nereyi verdi ya. En çok teklide çıkıyor da neyse beşli basmadı bir tane. Yok abi vermedi beşli. Aa verdi şablon lan.
Aa,
Vallahi iki oldu.
oha.
Şansına ya.
Abi işte ben bir tane çıkardım sonra.
Yes.
Başka bir şey çıkmadı evrim falan.
Güzel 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 çok güzel gidiyoruz. iki.
Kolay işte ya.
Oğlum on üç tane bilet kaldı. Be Hadi hadi hadi. Şura geldi geldi bu sefer geldi. Abi gelmedi yine ya. Beşli bastım. Hadi ver lan şablonu ver lan. Geldi. Harbi diyorum. Geldi lan. İşte bu kadar be.
Oha oha.
Oha ya.
Vallahi geldi.
Ya oha harbi oha ya.
Kaç fişte çıkardın?
Beko senin balına tüküreyim Beko. Oğlum elmas almaya girmeye gerek kalmadı Beko. Aldık lan.
Kaç tane fişte çıkardın?
Oğlum yirmi bilet vardı, on beş tane de çıkarttık işte.
Oha ya abi böyle bir şey olamaz.
Abi harbi şans var bunda.
Yanan ben oldum.
Beşli çıkıp basayım mı bütün biletleri lan? Belki evrim taşı alırız.
Yok.
Bas bas ya, ne bir şey yaramayacak ki daha.
Öbürüne sakla bence abi.
Ya otuz günü var zaten, otuz günlük şey bile.
Oğlum otuz gün var. Aha yine şablon verdi lan.
Lan yuh.
Oha.
Bu şansı al.
Oha bir daha şablon verdi.
Dalga mı geçiyorsun abi? üç artı bir de aldı harbi.
üç artı biri de alayım mı lan?
Al.
Al al.
İstiyor mu? Beko bunu da alayım mı Beko?
Daha bilet varsa onda varsa beş artı ikiyi de alabilirsin.
Oğlum bu ne lan böyle?
Abi.
Harbiden elmas olsaydı ben beş artı ikiyi de alırdım ha. Ateş oranı bir, isabet iki güzel ha aslında. Direkt kafa gider bu.
Aynen güzel o abi.
Ben aldım.
Evrim taşını ama evrim taşı bitecek oğlum üç taneye basarsak ya.
Ben alamadım. Ben şey.
Bence bu gerek yok. Zaten aldık en iyisini oğlum. Bunu kullanmayacak ki. Aynen gerek yok
Şansa bak ya. Direkt şans.
Abi olsun.
gerek yok.
Bence kalsın. Almam.
Dur elmas atak demiş. Kanka elmas atmaya daha gerek yok. Şunu bir bassak. Do- Aa doksan yedi elmas kalmış lan. Moro'yu verecek mi dedim de. Bakayım bastım. Vermedi vermedi. Bunu vermeyecek ya.
Moro'yu almaya gerek yok bence de.
İyi lan kuş verdi en azından. Bunda bunda kuş yoktu.
Yani basma.
Kuşu aldık iyi.
Aynen.
Sıfır elmasa me- o elmasa meleği bas. Melek var zaten hesapta. Silah fişi verdi.